Bitmeyen aşkımızı kefene sarıyorum. Ağlama yarim sakın, seni seven ölüyor. Özledim sevgilim, şimdi neredesin? Yarım kalmıştı belki de hayalim. Sensiz olmaz inan ki dilim. Sensiz her gece her gece içerim. Dönsene aşkım bu yaralı bedenime, üşüyorum bensiz. İnan ki ben de sana haydi ellerimde senle gidelim ömür boyu mutlu biz. Sen yine ben mutluyduk ki hayale devam biziz ikimiz. Yuva kuracak sonsuz aşkım şimdi ne oldu çok uzaksın. Gözümüz gün bitmiyor gözümde, şakayla kutladı bitemez de hemen. Kalbimi verdim görmedin ki sen, gidiyorum aşkım dönsene bana. Sensiz olamam bu canı da kıyarım, deli gibi seviyorum bunu anlamadın. Tek sırt açtım sigaram kaldı, o bittikçe Gökhan'ım yandı. Soruyorum şimdi döner misin bana, eski günler dönecek bir anda. Rüya gibiydi aşkım adeta, uyandırma beni rüyadan. Çarpıyor kalbim şu an elinde, seninle bir ömür gidecek keşke. Mutlu olurdum sen beni dinle, seviyorum aşkım kulak versin. Bu da benden sana son dörtlük. Ben seni şimdi şimdi gördük, senin yüzünden canımdan oldum. İşte şimdi hayatımın selamlar olsun bak yine geldim. Allah şahidim bir seni sevdim, bir aşk uğruna dağları deldim. Mecnun ne ki lan ondan beterim, sözlerine hakim olamıyorum. Yazıyorum yine ben duramıyorum, vurdum zamanaya nefes alamıyorum. Bırakın beni lan ölmek istiyorum. Seviyorum dedin sen çekip gittin, anlamadım seni hiç gibi sevdim. Sensizdim ben, ben bitti, bırakıp gittin hiç düşünmedim. Dur yazıyorum damardan yine ben, öldüm kanka satırı yazarken. Özledim ulan ah bir bilsen ama ne fayda dönmezsin sen. Bozuyorum ağzımı şimdi dinle, kahpecim kızım sen dönme geriye. Satılık vücudunu git ver ellere, bir zevk uğruna sat kendini. Ulan Allahsız açıyorum sana, ne hale düştün aynaya baksana. Sevmem bir daha yolun açık ola, İstemem artık yalarım durma. Geleceğe senin baktım, geleceğe düşünüp hayal kurar. Sen ne yaptın beni kandırdın, iki kuruşa aşkımı kattın. Seninle vardım bırakıp gitti, anlamadım seni aşkımı sevdin. Aşkımı boş ver kendini sattı, artık gözümde sende kalmadı. M C Şehzade Psikopat Styla, Konaklı Rap'ten iki bin.